Herkese merhaba. Karşımda bir Redmi Note 14S var ve bu cihazda uygulamaların nasıl güncelleneceğini sizinle paylaşmak istiyorum. Başlamadan önce konuşmam gereken iki şey var. İlki, güçlü bir internet bağlantısıdır. Bir internet bağlantınız olduğundan emin olun ve mobil veri yerine Wi-Fi kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü mobil veriyle indirme yaparken operatörünüz ek ücretler yansıtabilir. İkinci olarak Google hesabınızı cihaza eklediyseniz tüm adımlarımı takip edebileceksiniz. Bunu Play Store'a girdikten sonra da yapabilirsiniz. Hesabınızı oluşturabilir ya da bizimle birlikte ekleyebilirsiniz. Bu cihaza Google hesabı nasıl eklenir veya kaldırılır konulu eğitim videomuzu izleyebilir ve oradaki adımları takip ederek hesabınızı ekleyebilirsiniz. Bundan sonra artık Play Store'a girelim. Şimdi sağ üst köşedeki daireye, yani hesabınıza dokunmamız gerekiyor. Ardından uygulamaları ve cihazı yönete ve sonra yönete dokunalım. Burada güncellemeler mevcut seçeneğine dokunmamız gerekiyor. Ve bu, şu anda yüklü olan ve güncellenebilecek tüm uygulamaların listesidir. Yani bekleyen güncellemelerimiz var. İsterseniz bu uygulamaların hepsini işaretleyip hepsini birden güncelleyebilirsiniz. İstemiyorsanız sadece belirli seçenekleri de seçebilirsiniz. Ben mesela Google Chrome'u, belki Drive'ı seçeceğim. Geri dönmeme izin verin. Belki Drive ve belki de haritalar. Yani sadece seçenekleri işaretleyin ve mesajları da ekleyin. Seçenekleri işaretleyin ve ardından sağ üst köşedeki bu güncelleme simgesine dokunun. Ve şimdi cihazınız güncellemeleri indirecek, ardından bunlar başarıyla yüklenecek ve otomatik olarak güncellenecek. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.